Dünyanın yaşayan en kısa erkeği unvanı el değiştirdi. Yeni rekortmen altmış beş santimlik boyuyla İran'dan Ghaderzadeh oldu.
Boyu altmış beş santim, ağırlığı yalnızca altı buçuk kilo. Afshin Ghaderzadeh dünyanın en kısa erkeği. İranlı Ghaderzadeh Dubai'de Guinness yetkilileriyle buluştu. Dünyanın en kısa erkeğinin boyu, dünyanın en uzun binası Burc Halife'de yirmi dört saatte üç kez ölçüldü. yirmi yaşındaki Ghaderzade'nin boyu altmış beş nokta yirmi dört santimetre, kilosunun altı buçuk olduğu tespit edildi.
Stadiometer ready to go. The first will be three measurements done over a twelve hour period just to make sure the body uh, get an average size for the day.
Guinness Rekorlar Kitabı yetkilileri, dünyanın yaşayan en kısa erkeğinin yedi santim farkla değiştiğini açıkladı.
Today.
Çünkü Ghaderzade'den önceki rekoru elinde tutan Kolombiyalı Edward Hernandez yetmiş iki santimetreydi. Ghaderzadeh, Guinness rekoruyla gelen ün sayesinde ailesine yardım etmek istiyor. Dünyanın en kısa boylu kadını ise altmış iki santimetre boyundaki Jyoti Amge.